Merhabalar. Philips LatteGo 5400 serisi çok güzel kahveler çıkarıyor. Yaklaşık 12 çeşit kahve türü çıkarıyor. İlk üçü köpüklü ve sütsüz oluyor. Diğer ürünler de sütlü oluyor. Bu seçeneğimizde içerisinde çeşitli kahveler mevcut. Zaten bu ürünü alanlar daha sonrasında kendi de birçok kahve çeşidini yapmayı keşfetmiş olacak. Ufak bir görsel hazırlamak istedik size. Burada kahvenin yoğunluğunu ayarlıyor, süt oranını ayarlıyor, kahvenin boyutunu ayarlıyor ve size muhteşem kahveler çıkarıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Buradan birazdan süt haznemizden süt akacak. Ben izlerken bile keyif aldım. İçmesi zaten harika bir keyifti. Burada ses vermek istiyorum. Ürünü alanlar çok memnun kalacaktır ve şimdiden afiyet olsun diliyorum. Biz de kahvemizi içmeye gidiyoruz.